Sık dişini biraz Cemil abi. Geldik geldik tamam.
Bırak bırak, iyiyim ben. Kendim yürürüm. Benim adım Cemil. Oh.
Sen bilirsin.
Ah. Bırakma bırakma. Ah. Ah.
Cemil? Bu ne hal? Nerede buldun onu?
İki sokak ötede yenge.
Ah.
İndi al şunu bir zahmet ya.
Almıyorum. Eve de sokmayacağım. Ne cehennemdeydin bu saate kadar?
Nefes açtım Sevim. yirmi kilometre koştum. Acayip formdayım.
Belli oluyor. Ayakta zor duruyorsun.
Avrasya Maratonu'na hazırlanıyorum Sevim. Camları orada da protesto edeceğim. Bırak beni. Yardıma ihtiyacım yok.
Tamam sen bilirsin.
Ah, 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 ah.
Run.
Ah.
Hayrola sayın abim, sabah sporu mu?
Koşudan döndüm. otuz kilometre koştum tam. Ah.
Maşallah.
Hamlamışım biraz. Yarın kırk kilometre koşacağım.
Helal olsun sana. Bırak koçum. Zorlama kendini hasta hasta.
Yok efendim, ne zorlaması. Şöyle bir tozunu alayım.
Efendim, görüyor musunuz şu alçağın yaptığını?
Hayrola komşu, ne yapmış?
Kasaba gitmesini rica ettim, olmaz dedi. Hastaymış.
Hasta komşum rapor alacak. Kafasını kırmış yandan çarptı vatandaşın.
Hastaysa gitsin yatsın efendim. Yağcılık olsun diye sizin arabayı silmeyi biliyor ama.
Yağcılık yok komşu. Ellerini oynatma.
Çatla domuz.
Pardon efendim, sinirlendim de. Vallahi adamına göre muamele yapıyor. Kimden yüz buluyorsa.
Adamına göre ne sandın?
Komşu, lafına sözüne dikkat et. Hasta etme vatandaşı sabah sabah. Cafer tamam koçum bırak.
Baş.
Yürü hadi yürü. Başımın belası.
Bırak beni Sevim. Ben kendim giderim.
Yardım ister misin yenge?
Yok yok ben götürürüm sağ ol.
Hırpalama beni Sevim.
Bu daha bir şey değil. Ne yapacağımı biliyorum ben sana evde.
Efendim, bir şey duyduk üzüldük. Aslı'yı gözaltına almışlar galiba.
Gözaltı falan yok komşu. Kim uyduruyor bunları?
Vallahi biz de başkalarının yalancısıyız. Anarşik bir olaya karışmış dediler ama.
Dedikodu yapma komşu. Yakışmaz vatandaşa. Ellerini de oynatma.
Özür dilerim efendim. Sefa ile Cafer kaldır bir onları.
Buyurun.
Bırak koçum. Dokunma pisliklere.
Baş üstüne. İyi günler. Aman.
Haydut ne olacak?
Sen de ondan yüz buluyorsun değil mi eşek?
Ağzını topla bak, vallahi karışmam, elimde kalırsın ha. Zaten beyin sarsıntısı geçiriyorum.
Cafer Bey, söyler misiniz Cenap Beylere o satılık ilanını arabadan kaldırsınlar?
Niye kaldırıyorlar efendim, ne diyorsunuz siz?
Satıldı deyin soranlara. Biz alıyoruz.
Biz mi alıyoruz? Allah Allah! Nereden çıktı şimdi? Kaldırma sakın! Hiç niyetim yok o döküntüyü almaya.
Siz karışmayın efendim, ben alıyorum.
Anam.
Beş kuruş para veremeyiz efendim o külüstür arabaya. Unutun.
Para vermeyeceğiz efendim. Altı aylık kira karşılığı.
Ne? Kendilerinin haberi var mı bundan?
Henüz yok. Konuşacağım.
Konuşmayacaksınız efendim, yasaklıyorum.
Sen karışma, ben alıyorum kızım atlarıyla birlikte.
Atlarıyla mı dedi? Fayton sanıyor herhalde.
Anneciğim fayton değil o. Otomobil, otomobil.
Haklısınız ama efendim. Önüne iki at bağlamak lazım. Başka türlü yürümez o külüstür.
Hiç de külüstür değil efendim.
Sen konuşma bakayım. Nerede benim kestaneli yahnim? Pişmedi mi hala?
İyi artık, bana soruyor. Onu da mı ben pişireceğim?
Pişireceğim anneciğim. Malzemesi alınmadı daha. Kapıcıya söz bile geçiremiyor artık Sabri Bey. İktidardan düştü.
Kıracağım bacaklarını. Git al şunları çabuk. Tarçını da unutma.
Fesubhanallah.
Ha işte. Araba şu kız. Beğendin mi?
Biraz eski gibi abi.
Deli misin kız? Ne eskisi? Sen böyle göründüğüne bakma. Taş gibi. Bunlar ölmez. Birazcık şöyle kaporta boya, bir de pastacıyla Cadillac gibi olur vallahi.
Bilmem ki abi, Halil Bey ne der?
Ona ne canım? Satarsın üç beş bilezik tamam.
Bir milyardan fazla istiyorlar dedin ama.
İstesinler kız. Sen pazarlığı bana bırak. Adamlar paraya sıkışmış zaten. Böyle fırsat kaçar mı?
Aldık desek ehliyetim bile yok.
Ehliyet kolay kız. Ne var onda? Ayarlarız iki günde. Hiç düşünme. Tam sana göre. Çarşı pazar havana atarsın. Arada ben de kullanırım.
Alacak mısınız arabayı yoksa?
Daha karar vermedik, düşünüyoruz.
Bence hiç düşünmeden hemen alın.
Ben de öyle diyorum ama sakalımız yok ki.
Laf aramızda kelepir. Meraklısı çok, gelen giden soruyor. Vallahi başkası kapmadan alın. Elinizi çabuk tutun yalnız.
Duydun mu dangalak?
Ha, konuşalım bakalım bir sahipleriyle abi.
Hemen kız hemen yürü.
Ağrın geçti mi bari?
Azaldı biraz ama hala zonkluyor. Sigorta doktoru verse şu raporu da.
Aa, ne işi var bu süprüntülerin burada?
Rahat dur Gül. Olay çıkarma. Anlarız şimdi.
Buyurun.
Ana, bunu sahiden fena benzetmiş eniştem.
İyi etmiş. Elleri dert görmesin.
Hayrola, niye geldiniz?
Hiç canım. Şu şairlerin arabasını almaya geldik de sultana.
Hı, bir arabası eksik kalmıştı haspanın. Ayağında pabucu yoktu be.
Sen ne dırlanıp duruyorsun orada öyle be? Sıkıyorsa yüksek sesle söyle.
Söylerim, senden mi korkacağım çirkef?
Şşş, rahat dur Gül.
Bana bak. Fazla konuşma. Ağzını cart diye yırtarım vallahi.
Dur kız, uyuma şuna.
Baksana neler söylüyor be abi.
Kavganın sırası mı kız? Yürü biz işimize bakalım.
Hadi hadi çabuk. Alın şu arabayı başkası kapmadan.
Aa, ne dediniz efendim siz? Kim kimin arabasını alıyormuş? Avuçlarını yalarlar.
Size ne efendim? Bırakın alsınlar, Allah Allah.
Yok öyle ya ama efendim. Satıldı o araba. Satıldı. Ben aldım.
Atmayın efendim. Ne zaman aldınız?
Almadıysam da almak üzereyim. Cenap Bey'le konuşmaya gidiyordum zaten. Ay!
Durun efendim, ne yapıyorsunuz?
Hadi kız, kaptırmayalım şunlara.
Ayla Hanım.
Asansör iki kişilik efendim, binemezsiniz.
Çeker efendim, çeker.
Çekmez. Ay.
Ayla Hanım, bir dakika konuşalım.
Ay,
Ayla Hanım.
Konuşacak bir şey yok efendim, kararlıyım.
Bıktım bu Halil Gıda'nın bayat yiyeceklerine İbrikçi.
Mecburuz abi, aç mı kalalım? Başka veresiye veren yer yok.
Ne oldu? Paralar yine suyunu mu çekti İbrikçi?
Bak su dedin de aklıma geldi. Sucu çocuğun parasını da veremedik.
Durum o kadar kötü ha.
Maalesef abi.
O halde arabayı hemen elden çıkartmalıyız İbrikçi.
Yok abi, şu sıra satmak doğru olmaz.
Bu bayat salamlardan senin beynin dumura uğradı İbrikçi. Hem para yok diyorsun hem de...
Bu durumda satarsak yok pahasına gider abi.
Bak, bunu hiç düşünmemiştim İbrikçi. Aferin. Bu ne ya? Sabahtan beri zır zır. Yok kapıcının çocukları, yok postacı, yok sucu. Yeter.
Buyurun.
Kaç para istiyorsunuz arabaya?
Dur kız karışma, bana bırak. Bir milyar veririz.
Hayır efendim. Ben alıyorum. Altı aylık kira karşılığı Cenap Bey.
Saçmalamayın efendim. Olmaz öyle şey.
Ee, Sabri Bey haklı hanımefendi. Üzgünüm ama arabayı satmıyoruz.
Fiyat artırma dümeni kız, attır iki bilezik daha.
Bizden bir milyar yüz milyon.
Satılık değil hanımefendi, satmıyoruz.
Yedi ay. Yedi aylık kira Cenap Bey.
Efendim duymadınız mı? Satılık değilmiş.
Kız ne sustun? Açsana ağzını salak.
Hadi bir milyar iki yüz olsun.
Sekiz ay Cenap Bey.
Gerçekten üzgünüm hanımefendi. Değil mi İbrikçi? Satamayız.
Dokuz ay deseniz bile kabul etmiyoruz.
Peki, dokuz ay diyorum.
Bir milyar üç yüz.
On ay diyorum.
Bir dört yüz.
On bir ay.
Bir buçuk milyar.
Bir yıl. Arabayı bana verin Cenap Bey. Tam bir yıl bedava oturun burada.
Yeter efendim, yeter. Yeter. Vallahi şimdi iner yakarım o arabayı. Bomba koyup havayı uçururum. Çıldırtmayın beni.
Satsak mı acaba?